Evet, geçmişe dair bir takım şeylerimizi konuşuyoruz. Geçmişte yaşayan bazı abilerimiz, büyüklerimiz, şimdi rahmetli olanlar, olmayanlar, bu durumlar için herhalde hiç böyle şeyler düşünmemişlerdi. Yaşarlar. Yani 1954 Dünya Kupası'na katılanlar, 1940'larda milli kümede mücadele eden, alın teri döken Galatasaray futbolcu, şampiyon olan Galatasaray milli küme şampiyonu, kulübün kutlamaları. Şimdi Galatasaray kulübü aradan geçen 70 yıl sonra mücadelesi o şampiyonluk sayılmasın. Çünkü rakibimin 6 şampiyonluğu. Benim bir var, onun 6 var milli kümede. Ya şampiyon olmuş, Türkiye şampiyon olmuş Galatasaray. Alın teri dökmüşler. Bütün arşivler, Galatasaray tarihleri, her şey onlardan bahsetmiş o sezon. Anlayabilmiş değilim. Şimdi Türker Aslan'la kalmıştık. Açıklamalar yapmıştı Türker Aslan.
Evet.
Açıklamaların ki ben de tekrar söylüyorum. Peki başka konularda da işiyle ve kendisine çok güvenilir gözle bakmıyorum. Türker Aslan. Duyumlarım da var. Açıklamaların yanlış olduğunu, bizzat öyle bir başvuru olmadığını açıklayan kim?
Ve Aziz Yıldırım açıkladı. Çünkü itham etti Aziz Yıldırım dönemini. Başvurdular, biz reddettik dedi. Ya bir tahkim kurulu başkanı mesela şunu diyebilir. Bize 13 Mart'ta başvurdular. Biz 14 Mart'ta reddettik. Bunun karar numarası 147'ye 12'dir filan. Hani öyle gider. Ya ben de hatırlamıyorum ama bize evet ben reddettim. Bunun üzerine Galatasaray Spor Kulübü de o televizyonda yaptığı açıklamada Sayın Aziz Yıldırım'ın 2017 kongresinde yaptığı konuşmayı kesmiş biçmiş. Çok ayıp bir şey bu. Çok ayıp bir şey. Ve bu kesip biçme işleri de Türkiye'nin çok başını ağrıttı. Bunları kimin yaptığını da biliyoruz. Sayın Aziz Yıldırım'ın konuşmasını kesmiş biçmiş. Beşiktaş'tan olan kısmından yıldız kısmını ya yıldızlara zorbalıkla aldılar. Yani sanki Aziz Yıldırım yıldızlara karşı Ali Koç bunu istiyor gibi. O kongrede Altan, o kongreden 3 gün önce Uzay Gökerman'la beraber program yaptık Fenerbahçe Televizyon'da. Aziz Yıldırım izlemiş, beni çağırdı. Dedi ki kongrede bu konuyu konuşacağım dedi. Not almış sayfalarca. Not almış. Konuştuk karşılıklı. Tamam dedi, ben konuşacağım, seni çağıracağım, sen de konuşacaksın. O kongrede çıktım, ben de bu konuyu anlattım. Şimdi Galatasaray Televizyonu diyor ki Aziz Yıldırım bu işi kovalamıyordu. Aziz Yıldırım da gitti, çok doğru bir iş yaptı ve bütün Fenerbahçe camiasını birleştirdi. Akşamına çıktı. Ben böyle bir başvuru yapmadım. Yalan söylüyorsunuz dedi.
Bu şuraya geliyor bu nokta. Yani bir takım olaylarda şu anda geçmiş konularda kanıtlarla konuşulmadığı için çok rahat söylemler yapılıyor ve yetkin denilen bazı kişilerin de kendi camialarında da pek yetkin kabul edilmediğini de biliyoruz. İsim vermeyelim, imadan anlayan anlar diyelim. Aziz Bey'e gelelim.
Öncelikle Aziz Bey'e gelirken Fenerbahçe Kulübü'nün başkanlığını yapmış. 20 yıl. 15 Şubat 1998'de seçildi. Ali Şen'le ilk yıllarında bayağı didiştiler. Daha sonra barıştılar. Ve 3 Haziran 2018'de Ali Koç'a devretti. Daha doğrusu 2 Haziran'daki konuşmasında bunun sinyallerini vermişti ayrılığı. Bu süreç içerisinde hiç konuşmadı. Ve bildiğim kadarıyla da konuşmayı kendi istedi. Yani bir kanal gidip de bu konuda Aziz Bey ne diyorsunuz demedi. Benim bildiğim ben konuşacağım dedi. Kendi kanalını seçti. Ve söyledi. Benim bildiğim bu. Burada söylerken bazı şeyleri konuşurken önemli bir takım vurgular var. Özellikle o 3 Temmuz süreciyle ilgili. Ben yakinen şahittim. Aziz Bey'le aramız bayağı iyiydi. Hakikaten çok iyiydi. Kendisini çok destekledim. Gazeteci olarak da destekledim. Ama bir yandan da işimi yapıyordum. Teknik direktörü eleştiriyoruz. Yönetim kurulundaki bazı isimleri eleştiriyoruz falan filan. Ama şimdi de hemen hemen dönemleri aynı, ayrı. Özhan Bey'le aram çok iyiydi. Çok severdim. Serdar Bey iyiydi. Yani onları yaparken Aziz Bey değişik insandır. Bir başlık falan nedeniyle, bir manşet nedeniyle bayağı telefonda bana bir şeyler söyledi. Uzun sürede konuşmadık. Sanırım 2 yıl falan. Hiç konuşmadık. Benim aklımda pek söylenmeyecek şeyler söyledi bana diyelim. Telefonda. Bu çok bilinmez. Az bilinir. Mehmet Ali Aydınlar'la ilgili bir konu Hürriyet'te manşet olmuştu. Sonra bu şike süreciyle ilgili, şike komplosuyla ilgili olaylarla karşılaştık. Ben de Hürriyet'teyim ve yayıncı kuruluştayım. Bütün 34 maçın yorumcusuyum Fenerbahçe. Her maçı yerinde seyrettim. Ya her maçın içindeyim. Aziz Bey de tribünde falan. Biz konuşmuyoruz. Diyalog kalmadı. Sıfır. Ondan sonra. Aziz Bey bir şekilde operasyon tutuklandı. Cezaevine koyuldu falan. Fenerbahçe dergisinde bir yazı gördüm. Aziz Bey kalem almış. Manşet. Başyazı. Aziz Bey tutuklu cezaevinden yazmış. Sevgili Fenerbahçe, sizden şunları istiyorum falan filan yazmış. Hakikaten gözlerim yaşardı. Aziz Bey yazmış da yazmış. Bir baktım son satırını. Altan Tanrıkulu'nun Hürriyet Gazetesi'nde yazdığı şu yazıyı altına linkini de koymuş. Okumanızı ve okutmanızı tavsiye ederim. Adam benimle kavgalı. Allah Allah dedim. Benim yazdığım bir yazı vardı. Fenerbahçe'nin. Oğluma hitaben yazmıştım ama oğlum yoktu o zaman.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum öyle.
Hatta evli de değildim.
Evet.
Şimdiki eşimle evli değildim. Allah oğul da nasip etti. Verdi.
Sıcakta Yağmur diye bir yazı yazmıştım. Ve o yazının özetinde aslında şimdiki zamanda belirtiyordu. Fenerbahçe'de de o gün Bucaspor maçının olduğu gün yazmıştım.
5-3 maç.
3-1 yenikken 5-3. O günün öncesi Eczacıbaşı ile şampiyonluk maçı veriyordu. Anadolu Efes'te de baskette şampiyonluk mücadelesi veriyordu. 5 branşta, 5 ayrı büyükte şampiyonluk mücadelesi veriyordu. Fenerbahçe'nin bu şeyin büyüklüğünü Avrupa'nın en büyük spor kulüplerinden biri olduğunu anlatmıştı. 2010 yılında bunu yazdım. Ramil orada da yoktu, Obradovic yoktu, voleybolda Avrupa şampiyonu oldu, masa tenisinde Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Birçok şey yoktu. Ama Aziz Bey görüyordu. Çabasını görüyordu. Gece 2-2.30'da eve doğru giderken, işten çıkarken Kadıköy'de stadın ışıkları yanıyordu. Stat çimlendirilirken falan. Aziz Bey orada Nihat Özbay'la orada. Teftişe geliyordu. Görüyordu. Hani Fenerbahçe benim diyor ya. %100 haklı. Aziz Bey Fenerbahçe. Devam etti ondan sonra bizim ilişkimiz. Kitap. Bir Fenerbahçe tarihi projesi oldu. Ahmet'le de konuştuk ne yapalım falan. Oturduk bir sponsor bulduk. Bize de destek oldular. İyi niyetli insanlar. Ümit Çelik var. Ümit Bey. Bize kol kanat geldi. Yaptık yaptık. Sonra birden firma iflas etti. Yapacak da bir şey yok. Bulamadım. Sonra ismini vermedim. Fenerbahçe'de güvendiğim bir isme bir mail attım. Dedim ki benim böyle bir tarih projem var. Bir yerde de çalışmıyorum. Bir gelirim de yok. O maili attım. Çok ayrı bir kişi ama. Aziz Bey'le en ufak bir ilişkisi yok. Birbirlerini hiç sevmezler. Yaklaşık bir dakika sonra benim Nilgün Hanım oldu. Aziz Bey yarın sizi bekliyor. Altan. Gittim. Altan bu kitap projesi falan ne oldu? Dedim yapıyorum işte. Yanımda da şey götürdüm. Taslak bastırmıştım 450 sayfa. Onu dedi ne zaman hazırlarsın, ne yapıyorsun falan işte gel burada. Dedim çıkarttım bakın Aziz Bey dedim. Şaşırdı bir anda şey. Bir taslağının olmasını kitabı. Aldı inceledi falan filan böyle baktı her yere. Tamam dedi bizde çok belge var sen bunu yap dedi. 3 Temmuz'u güzel işle dedi. İnsanlar anlasınlarsa zaman geçince unutulur dedi. Belgeleri koy dedi. Bu bütün komplo tuzak ne yapılmış bizim elimizde var dedi. Bütün belgeleri koy dedi. Objektif ol dedi. Ne yazmak istiyorsan yaz dedi. Atatürk'ü iyi işle dedi. Atatürk'ün bilinmeyen bazı özellikleri var dedi belgeler. Onlar da belgeler bizde var. İşte dedi. Dedim oyuncular, efsaneler bilmiyorum. Ne yaparsan yap dedi. Ben 450 sayfadan onay aldım. 640 sayfa yaptım. Dağıldı finansal olarak. Yani bu ne falan filan dedi. Şekip Bey aracılığıyla, bizim komite başkanı Şekip Bey, Şekip Bey aracılığıyla bir şey oldu. 111 tane efsane yapıyoruz 111'in. Engin Verel var, Ziya Şengül var, Caner var, şu var. Kavgalılar.
İstediğini koy dedi. Fenerbahçe tarihi yapıyorsunuz. Beni düşünmüyor. Sen dedi işte. Kulüp başkanı kulüpte hazırlıyorum. İstediğini koy, istediğini yap. Ali Koç'un resmini koydum kocaman Aziz Bey'le birlikte Euroleague'de birlikte ayağa kalkıp fırladıkları Euroleague şampiyonluğunda. İstediğini koydum. Ben de istediğimi koyuyorum ya, Alex'le kavgalı başkan. Kapadı, Alex resmi koydu. Şimdi baktı karton. Alex'i de koymuşsun oraya gene dedi. Kavgalılar neler söylüyorlar neler. Evet Aziz Bey dedim, altın futbolu seçtim ama. İyi iyi dedi. Çünkü çok seviyor Alex. Hakikaten çok, hala çok seviyor. Çok, gidin konuşun şimdi sarılır, bağrına basar şu an. Çok seviyor Alex. Kırgınlık, Aykut Kocaman'ı çok seviyor. İnsan olarak. Ersun Yanal için aynı şeyi söylemem. Mesela Rıdvan'ı çok seviyor. Sevgi olarak, bir oğlu olarak görüyor, seviyor. Ali Bey de seviyor. Bir kırgınlık oldu. Ama Ali Bey de seviyor. Çok seviyor değil mi? Ali Bey de seviyor. Sadece o konuşmayı çok yaparken bir şey hissettim. Ben Fenerbahçe'yim dedi ya. Orada. Ya şike süreci onu çok koymuş. Hayatından yıllar çalındı. Bir yıl tutuklu kaldı. Ya kim hangisi futbol dünyasında bu kadar yıl olmuş? 100 yıllık, 120 yıllık tarihte. Kim ne cezadan bir şey gördü? Bir gün bir şey oldu ya. Bir yıl tutuklu kaldı bu isim. Yok Emenike transferi, yok şöyle oldu, böyle her şey kılıfına uyduruyor. Şimdi neler oluyor? Oğulcan nasıl oldu gördük. Ne cezalar aldı? 1,5 milyon çocuğa euro ceza verdiler. Galatasaray Kulübü'nden kim ödeyecek? Bu 59 öncesi ödeyecekler herhalde. Şimdi bunlara geldiğim zaman Aziz Bey'i anlayabiliyorum. Tam zamanında konuştu. Tam yerinde konuştu. Ama bunlar benim duygularım. Biraz geçmişe gittim. Birazcık da bunların hem senin düşüncelerini alayım Aziz Yıldırım konuşmalarıyla. Hem de bu süreçten sonra Fenerbahçe'de sanki bir birlik olmaya başlandı gibi.
İşte bu Fenerbahçe'nin kırmızı çizgisi bana göre noktalar var. 3 Temmuz. Kırmızı çizgisi. 59 öncesi şampiyonluklar. Fenerbahçe'nin hakkı ya. Tabii ki kırmızı çizgisi. Şimdi bu sabah Aziz Yıldırım'a çok muhalif olan birisi söyledi bana. Dedi ki ben dedi muhalifim. Dün gece konuşmasını dinledim. Şimdi görsem gider elini öperim dedi. Çünkü çok zamanında yapılmış, Fenerbahçe'ye verilen çok ciddi bir destekti. Fenerbahçe'de Ali Koç'la Aziz Yıldırım'ın bir araya gelmesi Fenerbahçe'ye çok daha farklı yerlere götürür. Ayrılması Fenerbahçe'yi şu anda durumda içinde bulunduğu krizleri daha da büyütür. Kimin işine gelir, kimin işine gelmez. Bunu Fenerbahçe camiası zaten tartacak zekada, bilgidedir. Onun için çok yerinde bir konuşma yaptı. Kısa bir konuşma yaptı. Öfkeli bir konuşma yaptı. Öfkeli olması da gayet normal. Ya konuşmasını kesmişler, biçmişler.
Aziz Yıldırım sanki karşıymış. Ali Koç'la aralarında böyle bir sıkıntı varmış gibi. Ve bunları bir kulüp televizyonu yapıyor. Bunlar çok ayıp şeyler. Ben dün akşam da Sayın Aziz Yıldırım'ın bu konuda net bir cevap verdiğini ve Fenerbahçe'nin yanında olduğunu ben de hissettim konuşmayı dinleyince.
Evet. Burada bunları söylerken Fenerbahçe Kulübü'nde bence isimlerin çok önemi yok. Hani Galatasaray Beşiktaş'ta olduğu gibi. Burada asıl konuşulması gereken camianın durumu. Camianın durumunu da çok güzel özetlemiş. Yani Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük sosyal
Spor Cumhuriyeti demiş.
nasıl?
Diyorlar ne Cumhuriyeti ne kardeşim, ne Cumhuriyeti, ne Cumhuriyeti falan. Ki bunun bir espri olduğunu, yani Mustafa Cengiz falan bence bir gönderme olduğunu Yalçın Doğan'ın kitabıyla başlayan Fenerbahçe Cumhuriyeti bilmiyor olamaz yani. Bilmiyor olamaz. Orada Aziz Bey de çok iyi bir cevap vermiş. Fenerbahçe bir spor cumhuriyeti demiş. Fenerbahçe bir sevgi cumhuriyetidir. Halit Deringöl'ün sözü olması lazım.
Evet. Evet, Halit abiyi de analım. O da en son 92 yaşında konuşmuştu. Bana Fenerbahçe günlerini anlatıyordu. 16-17 yaşındaki günlerini anlatıyordu. Atletizmden futbola geçişini falan anlatıyordu. Allah rahmet eylesin diyelim.
Allah rahmet eylesin.
Fenerbahçe bir cumhuriyet. Yani bunun önemli olan herhangi bir siyasi yere, bir şey etkinliğe bilmem ne çekilmemesi. Yani Barcelona gibi Katalonya Cumhuriyeti'ni kurmaya çalışan bir yapımız yok.
Ben bir gün birine bir soru sordum. Yok. Alakası yok.
Futbolla ilgili, sporla ilgili düşünün.
Sen çok güzel anlattın. Fenerbahçe'de, ben Fenerbahçe'yi seven bir insanım. Kişileri de severim, başkanları da severim, oyuncuları da severim, teknik direktörleri de severim. Ama yani onlara böyle tutulup ben işte şucuyum, ben bucuyum diye anlamam. Fenerbahçe 59'daki ilk şampiyonluğu kazanmış mıdır? Kazanmıştır. Herkes bilir Fenerbahçe'den. Antrenörü kimdi, başkanı kimdi diye sorsan birçok Fenerbahçeli bilmez. Ama tarihe Fenerbahçe şampiyon olarak geçer. Fenerbahçe bütün isimlerin bir adım ötesindedir, daha büyüktür. Onun için Fenerbahçe'de kişilerin bir araya gelmesi Fenerbahçe'yi büyütür. Fenerbahçe'yi büyütünce bütün Fenerbahçeliler mutlu olurlar. Mesele de budur.
Evet, daha önce de anlatmıştım. Bu konunun hafif sonuna geldiğimizde şunu da ifade edeyim. 1998 15 Şubat'ında başkan seçildi Aziz Yıldırım. 98-99, 99-2000 sezonlarında o istediği, arzuladığı şampiyonluklara ulaşamadı. Üçüncü sezonunda Mustafa Denizli'yle başladı ve lig şampiyonu. O döneme kadar Löw de dahil, Otto Bariç de dahil, Rıdvan da dahil, Zeman da dahil birçok teknik direktörle çalıştı ve değiştirdi. Oyuncular, Sergenler, Alpaylar, Abdullahlar, Moldovanlar, Bariçler, çok isim geldi geçti Fenerbahçe'de. Çok da iyi Prekolar, Johnson'lar, yani iyi isimleri de kadrosuna kattı ama olmadı. Olmadı. Daha sonra Mustafa Hoca ile bu şampiyonluk yaşandı. Şampiyonluk yaşandıktan sonra yavaş yavaş adım adım belli bir mücadeleye girildi. Ritim devam geldi. İyi bir istikrar yakalandı falan. Yani şimdi Ali Bey görünce ki biz programı Cuma günü çekiyoruz. Siz Cumartesi seyredeceksiniz. Bugün bizim programı yaptığımız gün Sayın Ali Koç'un, Fenerbahçe Başkanı Ali Bey'in doğum günü. Kendisi de benim bildiğim kadarıyla benden bir yaş büyük, 1967. Ona da nice yıllar dileyelim. İnşallah o da çok özlediği, çocukluktan beri hasretini kurduğu şampiyonluklarına kavuşur. Bu bir ara bana şunu söylüyorlar. Sen Aziz Yıldırımcı mısın, Ali Koççu musun? Arkadaş ne demek bu şimdi? Sen Aykut Kocaman'ı niye bu kadar destekliyorsun? Abi sen Aziz Yıldırım'ı destekliyordun, şimdi Ali Koç'u destekliyorsun. Aykut Kocaman varken Aykut Kocaman'ı destekliyorsun. O gidiyor Ersun Yanal gidiyor. Ersun Yanal gidiyor Erol Bulutçusun. Bak şimdi Erol Bulut geldi. Hep onu savunuyordun. Şimdi Emre Belözoğlu lehinde bir şeyler. Niye böyle her devrini alabiliyor? Abi ben Fenerbahçeliyim. Mesleğimi yaparken Galatasaray, Beşiktaş'ı, Trabzon'u işi kim yapıyorsa överim. Real Madrid falan. Fenerbahçe'de eleştiririm. Eleştirilecek. Ama onun dışındaki özel hayatımdaki varlığımla, Fenerbahçeliliğimle gidip de oyun mu oynayayım? Yani Erol Bulut'u ya Erol Bulut kanka mıyız? Bir defa oturmuşluğumuz, yemek yemişliğimiz yok. Bir Faruk Ilgaz'ı çağırdı bizi, hep beraber toplandık gazeteciler. Bir de şeye gittik, Topuk Yaylası'na, orada gördük. Yani babamın oğlu falan. Fenerbahçe teknik direktörü. Şimdi Emre Belözoğlu Fenerbahçe teknik direktörü. Yani Kokoşkov'u tasvip etmediğim yönleri var mesela. Sonuna kadar destek var. Bilmiyorum Bozkurt, biz mi? Yani daha doğrusu benim bakış açım mı hastalıklı? Yani illa ki ayrılmamız mı lazım Aziz Yıldırım, Ali Koç? İkisini de insan, Ali Şen de dahil, rahmetli Metin Aşık da dahil, seviyor, sayıyor ve kim başkansa onu destekliyor olamaz mı? Böyle bir şey, böyle bir bakış açısı olmaz mı?
Yanlış adama soruyorsun tabii. <laughs> Benim de bağlılığım her zaman armaya. Fenerbahçe'de görev yapan herkese, bazılarına, hepsine saygım var. Bazılarına ilaveten sevgim var. Tanıdığın insanlar.
Tabii ki.
Bu da hayatın bir doğal akışı içerisinde olan Aykut Hoca gibi, yani tanırım da çok saygım var, sevgim var.
Aynen. Aykut Hoca. Aynen, aynen.
Ama ben bütün hocalara saygı duyuyorum. Ha şimdi sosyal medyanın gelişmesi, Z kuşağı diyorlar. Her şeyi çok çabuk tüketmekle alakalı insanlar çok çabuk ayrılıyorlar. Fikirlerinde. Kişilere çok çabuk bağlanıyorlar, vazgeçiyorlar. Ocu bucu kızıyor, ediyor. Bir günde Fenerbahçe'den vazgeçiyor. Ya bir günde Fenerbahçe'den vazgeçiliyor olsaydı Fenerbahçe'nin taraftarı kalmazdı. 88-89 yılında sosyal medya olsa belki Fenerbahçe iki tane 0-0'lıktan sonra Maraş, Samsun maçlarından sonra Fenerbahçe'de Veselinoviç'in istifası istenirdi. Ha benim belki bizlerin belki devri geçiyor ama ben geçmediğini de yani bize gelen mesajlardan hissediyorum. Bu programda da mesela alta yorumlar yapıyorlar. Abi doğru söylüyorsunuz veya biz böyle düşünmüyorduk da sizi dinledikten sonra düşüncelerimizi revize ettikleri çok mutlu oluyorum. Benim de bağlılığım her zaman Fenerbahçe'nin armasınadır. Hele şunu hiç anlamam. Ya işte ben mesela filanca hocayı tutmuyorum. Tamam. Kaybetsin de inşallah gider.
Ve rahatlıyor gidince.
Hiç ve hayat boyu da anlamayacağım. Yıllarca bu konularda kavga ettim insanlarla. Fenerbahçe kazansın. Benim sevmediğim hocayla kazansın. Saygı duyarım hepsine. Ben yine mutlu olurum. Çok mutlu olurum.
Ya sevmek zorunda değilsin ki hocayı.
Aynen öyle. Yani veya futbol anlamında Erol Bulut'u eleştiriyorum diye.
Takım kazansın, buna bak.
Yani ben ona saygısızlık asla etmem.
Aynen, aynen. Erol Bulut da teknik direktör, bu dünyada en çok eleştirilen iki tane şey vardı. Siyasetçilerle teknik direktör.
Yani herkes de bilir o konuyu.
Evet. Ya futbolla siyasetten herkes anlar. Çok da normal bu. Sosyal medyada gelişti. Ben de mutluyum. İçinde de var. Çok normal diyorum. Teknik direktörler için hayat devam ediyor. Erol Bulut için gönderildi de. Bir şey mi oldu? Ne oldu? Kimler nereden geldi? Löw Fenerbahçe'den gönderdik de ne oldu? Adam Dünya Kupası kazandı.
Evet.
Yeniköy kasabı dedik Del Bosque'ye. Adam tık diye gitti 2 sene sonra İspanya Dünya Kupası kazandı.
Evet.
Güney Afrika. Yani o açıdan bakalım. Ali Bey bayrağı devraldı Aziz Bey'den Fenerbahçe Spor Kulübü'nde. Şu anda futbolda 3. Pazartesi Denizli maçı var. Son bölümde hem Denizli maçının 11 ile ilgili çeşitli şeyler paylaşacağız. Hem de transferle ilgili bir haberimiz var. Onları söyleyeceğiz ama şunu da söyleyeyim. Diğer branşların hepsinde Fenerbahçe canlı ve yukarıda. Erkek voleybol, kadın voleybol, kadın basketbol, yani erkek basketbol. Fenerbahçe her tarafta çok faal ve iddialı.
Fenerbahçe olduğu her branşta şampiyonluğu hedefler. Olur ya da olamaz. Ama hep şampiyon olabilecek kadroları kurmak için o yatırımları yapar. Basketbolda da, senin dediğin voleybolda da, şimdi amatör branşlarda nasıl hepsi amatör olmuyor. Bütün branşlarda Fenerbahçe en iyi sporcularla çalışmak ister. Bu sporculara en iyi imkanları sunmak ister. Ve Fenerbahçe'nin her yıl kongrelerinde oraya kupalar dizilir böyle. Bütün o amatör branşlar, onların içerisinde gençlerin kazandığı kupalar vardır. İl birincilikleri vardır. Fenerbahçe her zaman en tepeye oynar. Ama futbolda başka bir şeydir. Söylüyorum, kızıyor insanlar. Futbolda Fenerbahçe ikinci olunca herkes mutsuz olur. Ama ikincilik başarısızlık değildir Türkiye futbolunda.